<clears throat> Yavuz döneminden bahsediyoruz. Şimdi Yavuz dönemi dediğimiz zaman şöyle bir şifreleme yapacağız biz. Şimdi Yavuz'un bir tane kızının olduğunu düşünün. Bu kızının ismi Yavuz'un Sudem olsun. Bu kızını Doğu'ya Yavuz okul okumaya göndermiştir. Doğu'ya üniversite okumaya gönderiyor ve okul numarası var tabi bu Sudem'in. Okul numarası da yüz on ikidir. yüz on iki Sudem'i Doğu'ya gönderiyor. Doğu'ya gönderdiği zaman Doğu'da Sudem'in aşkından çıldıran Tamer'le karşılaşıyor. Çıldıran Tamer. Şimdi buradaki harflere dikkat edeceğiz. Aşkından çıldıran, çaldıran, gönlünü Sudem'e çaldıran Tamer. Çaldıran. Şimdi e, tabi e, Yavuz öğreniyor e, bu Tamer'in Sudem'den hoşlandığını ve Yavuz ne yapıyor? Diyor ki ya şu damat adayımı bir gidip bakayım ben diyor. Yani nasıl bir adamdır, nasıl birisidir bir göreyim diyor. Ve bakmaya karar veriyor. B, A, K. Şimdi buraya kadarki yapmış olduğumuz şifrelerin özelliği şudur. Bunlar bir şey ifade edecek. Onu ben söyleyeceğim. Şimdi burada şu var. Yavuz'un şuradaki baktığımız mücadele etmiş olduğu kişilerdir. Yani kendi iç meseleleridir. Kendi iç meselelerini çözmek amaçlıdır. Kendisi Yavuz Trabzon Sancak Bey'dir. Daha sonrasında İstanbul'a doğru geliyor ve babası ikinci. Bayezid'le mücadele ediyor. ikinci. Bayezid'e yapmış olduğu bir savaşta yeniliyor. Ancak Yeniçerilerin Yavuz'u desteklemesi dolayısıyla gücü eline alınca babasını iktidardan düşürerek kendi padişah oluyor. Ve daha sonra kardeşi Ahmet'i taht kavgası yaptı. Ahmet'i ortadan kaldırıyor. Daha sonrasında Korkut'u ortadan kaldırınca kendi iç meselesini çözüyor. Ve bunu çözdükten sonra doğuya yöneliyor. Yani doğudaki devletlerle mücadeleye girişiyor. Buradaki baş harflere biz dikkat edeceğiz. Bakın dikkat edin. Şuradaki yazmış olduğum harfler Sudem'deki S, D, M Yavuz'un bu dönemde mücadele etmiş olduğu devletlerin isimleridir. Ve onlarla yapmış olduğu savaşların isimleri de hangileridir? Buradaki çizmiş olduklarımdır. Buradaki harfli olanlardır. Şimdi burada biz şunu bileceğiz. Dikkat edersek bakın hangi devletlerle mücadele ediyor? Birincisi Safevilerle. İran tarafında kurulmuş olan bir devlettir. E, Şii propagandası yapmaktadır ve bunlarla yapmış olduğu bir savaş vardır. Bu savaşın ismi Çaldıran Savaşı'dır. Bu savaşta Safevileri yenerek geçici bir süre Doğu'yu güvence altına almış oluyor. İkinci savaş yapmış olduğu devlet de Dulkadiroğulları'dır.
Dulkadiroğulları'yla yapmış olduğu savaşın ismi Turnadağ Savaşı'dır. Turnadağ Savaşı. Şimdi Turnadağ Savaşı'nı yaptıktan sonra burada bir A var. Bunun bir anlamı vardır. Turnadağ Savaşı'nın sonucudur bu. A T S B sağlanıyor. A T S B şu demek. Anadolu Türk Siyasi Birliği demek. Yani Osmanlı Anadolu'da kurulduğu zaman kendi gibi pek çok devlet vardı. Daha sonra bu devletleri ortadan kaldırarak e, topraklarını genişletti. Ve Anadolu'da kalan son devlet de Dulkadiroğulları'ydı. Onu alarak Anadolu'da Osmanlı tek devlet haline geldi. Yani Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanmış oldu. Diğer mücadele ettiği devletin ismi de Memlüklülerdir. Şimdi burada soracaksınız bu bir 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 iki ne demek? Bu şu demektir. Bir savaşı Safevilerle yaptı. Bir savaşı Dulkadiroğulları'yla yaptı. İki savaşı da Memlüklerle yaptı. Hangi iki savaşı yapmıştır? Birincisi Mercidabık'tır. Mercidabık Savaşı. Aklınıza mercimekten gelebilir. Bu savaşı kazanarak bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Memlüklerin elindeki Suriye ve Filistin'i almış oluyor. Suriye ve Filistin'i alması Mercidabık Savaşı ile olmuş oluyor. Buradan aklınıza şöyle gelebilir. Mercimekten gelsin aklınıza. Fil hortumuyla su alarak mercimek yetiştiriyor. Burada da dul kalan birisi turna besliyor. Buradan aklınıza gelebilir. Diğer savaşın ismi Memlüklülerle yapılan Ridaniye Savaşı'dır. Ve Ridaniye Savaşı da aklınıza şuradan geçsin. Dani, yani danadan gelsin. Dana. Ridaniye Savaşı'yla Memlükleri yıkmıştır. Ve Memlükleri yıkarak Mısır'ı fethetmiştir. Bakın burası önemli. Mısır'ı fethetti. Mısır'ın fethi önemli Doğu açısından. Şöyle, bu çünkü Mısır'ın fethetmesinin bazı sonuçları var. Ben burada da bir şifreleme yapmak istiyorum. Birincisi şu. Aklınıza bir şifre ben getireceğim. Şifre şu olsun. K B V. K B V. Hani K D V vardır ya. K B V vergisi. K B V. Ve bunun karşısına da ben bir şey daha yazacağım. Hak. Hak etmiştir. K B V vergisine hak etmiştir. Neyle? Mısır'ın fethiyle. K B V vergisine hak etmiştir. Şimdi özellikle şunu söyleyelim. Mısır Kuzey Afrika kıtasındadır. Mısır'ı alarak Kuzey Afrika tarafında Kuzey Afrika fetihlerinde üs olarak kullanmaya başlıyor. Yani buradaki Mısır'ı üs olarak kullanıp Kuzey Afrika'da fetihler yapacak. İkincisi, baharat yolu Osmanlı'nın eline geçiyor. Baharat yolunun Osmanlı eline geçmesi Osmanlı'yı ekonomik yönden güçlendirmiştir. Ve diğeri de Venedik Kıbrıs için ödemiş olduğu vergiyi Kıbrıs için Memlüklere vergi ödüyordu ancak vergi, Memlükler yıkılıp yerine Osmanlı geçince Venedik Kıbrıs için ödediği vergiyi Osmanlı'ya ödemeye başlıyor. Osmanlı'ya ödemeye başlıyor. Şimdi baktığımız zaman buradaki sonuçlara Kuzey Afrika fetihlerinde üs olarak kullanması daha çok nedir? Askeri amaçlıdır, tamam mı? Askeri amaçlı. Askeri sonucu. Ve şu iki sebep daha çok nedir? Ekonomik sonuçlardır. Yani baharat yolu Osmanlı eline geçmesi ekonomik sonuçtur. Kıbrıs'tan vergi alması gene ekonomik sonuçtur. Ve burada iki tane daha bir şey var. Bunlar da dini açıdan sonuçları. Memlüklüler halifelik makamını kendinde tutuyorlardı ve halifelik Osmanlı'ya geçiyor. Halifelik Osmanlı'ya geçti ve peygamberimize ait Mısır'da kutsal emanetler vardı. Peygamberimizin kılıcı, eşyaları vesaire. Bu kutsal emanetler de Osmanlı'nın eline geçmiş oluyor. Yani İstanbul'a getirilmiş oluyor. E, buradaki mevzu budur. Yani Yavuz döneminin aslında bu kısa bir özetidir. İçteki meseleleri halletmiştir. Doğuda üç devletle yapmış olduğu savaşlar vardır. Bir devleti Safevi, bir savaşı Safevilerle, bir savaşı Dulkadiroğullarıyla, iki savaşı Memlüklerle yaparak Mısır'ı alarak e, Yavuz bu dönemi kapatmış oluyor. Yavuz'un sekiz yıllık bir iktidarı vardır arkadaşlar. Burada